Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Vlogmas'tan yirmi birinci gündeyiz. Vallahi Vlogmas'lar hızlı hızlı ilerliyor arkadaşlar. Kaldı şurada dokuz on gün. Vallahi nasıl çektiğimi, nasıl yaptığımızı Zafer'le ikimiz bilemedik yani. Bir anda geldi geçti. İyi de oldu diye düşünüyorum. Ee, Vlogmas'lar biraz yorucu geçti ama sizlerle birlikte keyifli hale geldi. İnşallah önümüzdeki sene de böyle, e, giderse çekerim diye düşünüyorum. Güzel oldu yani. Bir şekilde hallettim diye düşünüyorum. Neyse işte dün market alışverişine gittik. Onları falan ayarladık. Bugün de birlikte Zafer'le birlikte tavuk yapacağız.
Onun bir e, usulü varmış. Bir fırında da yapalım. Çünkü öyle bir şey hiç denememiştik bizim bu fırında. Bakalım inşallah yapabilirsek şişleri takıp öyle yapacağız farklı bir şekilde. Pilavla yapalım çünkü ekmek arası dün yedik dedi. Bugün bir de pilavla yiyelim dedi. Tamam dedim, ben de bize göre bir pilav yaparım. İşte zaten siz de vlogda olacaksınız o sırada. Arkadaşlar bir de sesim geliyor mu? Buraya mikrofonu koyduk. Daha güzel olsun diye. Eğer güzel olmazsa bir daha koymayız. Market alışverişlerine falan giderken bunu yanımıza götürmek istiyoruz. Çünkü e, algılanmayabiliyor bazen seslerim. Çünkü bu videoda Zafer çekti. Ben arkadan konuştum. Öyle bir takım olay oldu. İşte sizler de yoruma yazarsanız geliyor veya gelmiyor ses, ona göre şekillendiririz. Bir de şu anda dışarıdan ses var. O yüzden bu mikrofonu açtık. Dışarıda böyle tadilatlar, ıvır zıvır bir şeyler sesleri geliyor. İnşaat var yanımızda zaten. Neyse, konumuza geçelim hemen arkadaşlar. Benim iki tane kargom geldi. Vallahi bundan hiç bir ses gelmiyor. Ben anlamadım. Boş mu gönderdiler, ne yaptılar? Dediğim gibi size bir şeyler almıştım yılbaşıyla alakalı. Ev aldım. Evler de büyük büyük, hani büyük dediğim böyle seramikten de hani bildiğim boş kutu gibi gözüküyor. İnşallah güzeldir yani. Bilmiyorum.
Aç bakalım onu ilk önce ya. Onu çok merak ettim.
Ümitli değilim.
Onu aç, ilk önce onu aç.
Tamam. Bir de Oriflame'den her zaman olduğu gibi her ay siparişim var. Onları da halledeceğim. Açacağım şimdi sizlerle. Bekletiyorum. Geleli iki üç gün oluyor ama bir türlü çekemedim. Fırsat bulamadım. Onu dedim ayrı bir vlogda yer veririm diye. Zafer de bunu çok merak ediyor. İkimiz çok merak ediyoruz. Çünkü design falan yapacağız ona göre. Hayal kırıklığı olmasın Zafer babacığım için.
Bilmiyorum.
Bunlar ne böyle ya?
Ver bakayım.
Bunlar ne böyle?
Plastik bunlar be.
Plastikmiş. E olsun, plastik plastik artık ne yapalım? Bim'den bulamadık. Bim'e de yirmisinde bugün yine tekrar geliyorum. Ben onları bulamam ki. Çünkü buralarda hemen bitiyor öyle şeyler. Ama bence güzel. Bence güzel dekor yapılabilir.
Boyun bacası nerede?
Bacası. Bunların içine mum da koyacaksın, yakacaksın. Çok güzel olur Zafer.
Mum oldu mu erir bu.
Ha, doğru. Seramik olsaydı.
Işık, ışık koyacağım bundan.
Ha, tavşanı da buymuş. Tavşanı var diye bunu seçtik. <laughs> Hatırlıyorsun değil mi? Göstersene kamerada daha güzel. Küçücük ki. Bir tane de yanında bunu vermişler. Diyordu ya led hediye diye.
Heh, işte bak. Ver ona, ver ona.
Ha, alt.
Örneğin şuna koyalım.
Ay çok güzel olmadı mı? Var mıdır ki onlardan başka yerlerde bulabilir? Annen de vardı sanki değil mi onlardan?
Allah var galiba.
Evet.
Kapatalım da ışığı yakmasın.
Bence güzel.
Ya iyi ya.
Çirkin değil yani en azından.
Yok yok. Yok sen tavşanı yapamazsın.
Ben seramik. Tabii tabii.
Bu falan böyle.
O altındası. Buna sığıyor mu? Sığıyor. Hepsine sığıyor.
Hepsine sığıyor.
O zaman güzel.
Yani çok güzel oldu. Hele hele akşam bu mükemmel olur. Sabırsızlanıyorum dekor yapmak için.
İyi, tamam.
Tamam.
Şunları şöyle koyalım.
Hı. Görünür mü ama açtıklarım? Toplamda arkadaşlar bunlara iki yüz lira civarında bir şey verdim. Ama tabii kargosu olduğu için, e, böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı parça ürün bizde toplamda iki yüz lira. Ama yüz yetmiş beş lira mıydı? Öyle bir şeydi galiba. O civarda bir şey aldık. Bunun altına da bir tepsi gibi bir şey bakarız Zafer.
Tamam.
Ayarlarız. Bir de runner'ım var benim yılbaşıyla alakalı.
Bir de yalnız o bizim aldığımız büyük ağaç var ya.
Onlarla çok güzel olacak zaten.
Onlar da çok güzel olacak olmasa da.
Ben onlar için zaten heveslendim.
Eyvallah haklısın da. Buna buna koydum mu baksana şuraya. Ev, evler küçücük kaldı. Buna ne biliyor musun?
O çok güzel olur.
Bu tamam, buna bir şey dediğim yok.
Bak Noel babanız var.
Yani o baba çok büyük kalır.
Küçük ama o da ya. Çok büyük değil ki.
Yok. O, o da büyük kalır.
Büyük mü o da?
Hı hı.
E bakarız, ayarlarız evdeki bütün süslerle.
Yalnız çok güzel duruyor ha.
Dur, güzel duruyor. Altına da bir şey bakarız bunu.
Ha, onu halledeceğim ben.
Tamam.
Aa, şimdi, şimdi şöyle atıyorum bunları.
Tamam.
E, seramik yazmıyordu demek orada.
Evet, bakmadık. Biz bakmadık herhalde ya.
Hı hı.
Bir de akşam akşam verdik ya sipariş. Geçelim hemen. İrsaliye bir tane çıkıyor içinden. Bir tane böyle mavi çaylı. İlk defa duyuyorum mavi çay. Krem, el kremi. Hemen bakayım kokusuna. Bu kayınvalidem zaten, o yüzden açıyorum. Oo, mükemmel. Bunun seti vardı hatta. Duş jeli falan hepsi vardı. Bundan aldı sadece o. Açabilirim yani, o yüzden açtım, yoksa başkalarınınkini açmam. Böyle bir tane parfüm.
O da babamın.
O annenin yine.
O anne mi?
Evet. Bu babanın. Zaten kaç günden beri bekliyor ya.
Hı.
Verdiğim günden beri kokusunu bekliyor. Çünkü evde koku kalmamış. O yüzden heyecanlı.
Ver bakayım, bakayım merak ettim ya onu.
Aç. Yine bunlar da kayınpederimin. Böyle o kullanıyor.
Çünkü ben, bunu, ben de bunun kutusunu merak ettim.
Eğer beğenirsen sen de alırsın. Zaten senin evinde evde şu an çok var.
Aa benim ben almam ya benim evde bilmiyorum ama bir
Evet. Ama fikir olarak biterse yani.
Yıllık var parfümü.
İki yıllık var be.
<laughs> Evet, yıllık yani. Bunlar da yine kayınpederimin, e, gündüz kremiyle gözaltı kremi. Bunlar da böyle. Çünkü o böyle bakımına falan önem veriyor. Kırışıklık için falan. Böyle bir adet maskara arkadaşlar. Bu da mavi. Yine bir tane eyeliner. Bu da mavi. Bir tane böyle fondöten fırçası.
Su güzelmiş ama.
Güzel mi?
Ha.
Buraya kadar geldi. Bayağı geldi.
Güzel. Hı hı.
Bunu da ben kendime sipariş verdim. Bu da saç maskesi. Oriflame'in saç maskelerini çok seviyorum. Hem kokuları güzel hem de etkisi büyük.
Kendine mi aldın onu?
Evet, bunu kendime aldım. İndirimdeydi. Bu da normalde bunların tanesi yüz lira falan. Şu an e, yılbaşı indirimi vardı. Ben bunu otuz liraya falan aldım. Bunları ben gratisten falan da çok alıyorum. Duşta yapıyorum böyle bakım. Güzel oluyor yani. Böyle de bir kutu. Bu şekilde alışverişimiz. İşbirliğim falan yoktur. Tamamen ben e, marka ortağıyım. Yani danışmanım arkadaşlar. E, bunları ben her ay böyle düzenli olarak müşterilerim siparişlerini veriyorlar. Ben de ona göre sipariş geçiyorum. Bana da zaten çok getirisi yok. yüzde otuzunu e, bana kar olarak kalıyor. Bu da çok fazla. Ne kadar bunda çok alışveriş yaparsan o kadar senin cebine kar kalıyor. E tabi o kadar da sipariş olmuyor her ay. Ama yine Allah bereket versin. Bana yetiyor mu? Yetiyor. En azından cebimde harçlık oluyor bazen. Üniversite zamanlarında falan benim bayağı bir cebimde harçlığım olurdu. Çok da güzel, e, iyi oluyordu yani o zamanlar için. Bu şekilde. O zaman yine videomuz devam eder arkadaşlar. E, ben birazdan bulaşıkları falan ayarlayacağım. Bulaşıklarım var. Dünden kalma hatta. Normalde pek bırakmıyorum öbür güne ama dün ben Zafer de bunu biliyor. Markete gittik. Ürünleri yerleştirdim. Arkasına yemek yedik. Edit yaptım. Edit de biraz dün uzun sürdü. Market alışverişi videosu biraz uzun sürüyor yapmak, editlemek. Saat oldu bir. bire kadar edit yaptım. Zafer de birazcık yardım etti. Genelde o zaten bana öğretti editi. Ama biraz insanın gözünü yorduğu için Zafer'de de göz problemi var. Yani gözlük takıyor. O yüzden onun da yapmasını istemiyorum editlerin. O yüzden ben devraldım. Onun yaptığı editler bence daha güzel oluyor. Zafer de işte baktı, bana yardım etti. Dedim Zafer birazcık alır mısın? Ben yoruldum çünkü o biraz yaptı editi. Sağ olsun işte bir on beş yirmi dakikasını falan. Zaten o çalıştığı için o da yapamaz. Anca akşamları falan yapıyor. Bazen akşamcı oluyor, gündüzü olduğu zaman oluyor. O yüzden, e, böyle bir paylaşımda bulunduk. Ben de ondan sonra hemen yattım zaten. Hiç böyle bir şeye dokunacak halim, gücüm kalmadı. Yani gözlerim falan böyle çok kötüydü. O yüzden bazı işlerimi bu, bu zamana bıraktım. Dün işte sadece tavuğu falan sosladım. Size tavuğu falan gösterecektim. Onu bile artık gücüm kalmadı arkadaşlar, gösteremedim. İçine koyduklarımı ama birazdan gösteririm. Sosladım. Şimdi güzel bir şekilde dolapta duruyor.
Bir tane de böyle Ocak ayının kataloğu. Bir ay bittikten sonra, sipariş verdikten sonra önümüzdeki ayın kataloğu geliyor. Bu da böyle. Yine bakarım sonra. Arkadaşlar masamızın görüntüsü bu şekilde oldu. Vallahi çok da güzel oldu. Böyle yılbaşı temalı runner'ım vardı. Bunu evlendiğimiz ilk zamanlarda Zafer'in arkadaşıyla yılbaşı çekilişi yapmıştık. Onun bize hediyesiydi. Böyle. Oraya da çikolatalarımı da koydum böyle. Hepsi bence çok şık oldu. Çok güzel oldu. Çok beğendik biz. Şimdi size karanlıkta da göstereceğim. Yani küçük gibi geldi gözümüze ama böyle masa üstünde güzel şık durdu. Minimal bir tasarım oldu. Çam ağacımızı da işte kuracağız. Ona da bir iki vlog gelir herhalde artık. Kurmaya başlarız. Biraz uzun zaman aldı. Dediğim gibi ben biraz daha vakit geçsin diye bekletiyordum. Bu şekilde çok da güzel bir runner bu. Ben bunu çok seviyorum. Üzerindeki geyikler, çam ağaçları falan çok güzel bir detay vermiş. Bu şekilde. Bunu da ledlerini de yaktım buraya. Karanlık olmadan bir göstereyim sizlere böyle bu şekilde. Bunun da burada yanında hediyesiydi. Böyle bir mum şeklinde led. Bunu da böyle koydum. Şimdi hemen kapatayım ışığı. Bakın arkadaşlar, mükemmel oldu. Bu çam ağacını da böyle ışıklandırdık ledli bir şekilde. Yine burada da çok az var. Bu pek fazla ayakta durmadığı için buna çok fazla koyamadık tellerden, yani ışıklardan. Ama bence çok güzel oldu. Bir de bunun komple yananı da var sürekli. Bir de böyle hiç durmadan yanan bir ışığı da var. Ama bu bir süre sonra göz yorduğu için diğer sadece bir ışık olması daha güzel.
Onu daha çok şeyde kullanılır Kübra. Hani dışarı çıkacaksın, bu böyle duracak.
Evet evet. Evet.
Ledler ışık çok ışık varsa bu böyle göz durmaz.
Mantıklı.
Ama böyleyken çok göz yorar.
Evet. Bir de arkadaşlar Migros'tan aldığımız ampullü ledler göstermiştik. Onlar bozuk çıktı. Zafer de işte bugün yanımızdaki Migros'a gitti. Orada yokmuş. Aldığımız Bostanlı Migros'a gideceğiz. İnşallah vardır.
Şu şunların altına hani şu.
Hı hı.
Bundan annemde var mıymış?
Sormadım da var galiba. Sorarız.
Tamam.
Şimdi böyle kalsın. Çok güzel olmadı mı ya?
Hmm.
O kabakların falan oluşu orada. Kabak <laughs> Kabağın içinden tavşan çıkmış.
Aynen, tavşan da çok güzel.
Ben bu kabakları dolapta hatta satışa çıkardım ama alan olmadı. Ben bunu e, evlenirken almıştım çeyize. Bayağı da var onlardan. Bir beş altı tane daha falan var. Aslında bunun içine jelibon falan koyuyorsun da hiç de koyduğumuz yok. Böyle değerlensin şimdilik madem.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Herkese selam tekrardan arkadaşlar. İşlerimi hallettim. Mutfaktaki bulaşıklarımı falan yıkadım. Şimdi tavuk sosuna geçiyorum. Dün marine etmiştim. Valla çok da güzel duruyor. Zeytinyağı da burada dolmuş görüyorsunuz. İçine karabiber, kimyon, bir diş sarımsak, biraz büyük. Bir tane küçük boy soğan rendesi, köri, zerdeçal, salça, bir de bizim trüf mantarlı acı sostan koydum. Pul biber koydum. Zeytinyağı koydum. Bunları güzel bir şekilde boca ettim. Karıştırdım. Şimdi konumu böyle oldu. Gerçekten de çok güzel kokuyor. Rengi de çok güzel gözüküyor. Bakalım inşallah güzel olur. Zafer de burada aldı eline telini.
Bu da bizim fırının özelliğinde olan bir ızgara.
Hı hı.
Böyle böyle dönmesini sağlıyor diye biliyorum bu. Böyle dönüyor bu şekilde.
İnşallah bakalım böyle Zafer denedi.
Ben öyle biliyorum. Hani orada bir aparatı var onun, böyle şurasında hatta vida gibi bir yer var. O vidaya ters bir şekilde dönüyor diye biliyorum.
Şimdi onlar, şimdi Zafer bunları dizecek oraya. Yanına da bir pilav yapacağız.
Aynen.
Pilav üstü yapalım dedik.
Böyle dizeceğiz. Böyle dur-, dur-, duracak.
Evet.
Bunu da buradan böyle takacağız.
Sıkışacak.
Sıkışacak. Döner gibi keseceğiz sonra.
Ekmek arası yapacaktık ama Zafer böyle pilav üstü döner istedi.
Yani dün ekmek arası gibi bir şey yediğimiz için.
Evet. Ne zamandan beri pilav da yemiyorsun sen çok fazla.
Hı hı.
Yiyelim böyle. Hadi bakalım bebeğim. Kolay gelsin sana. Şunu şöyle yapalım.
Bayağı dondu. Çok acıktık yalnız.
Aşırı acıktık. Şimdi şöyle geçirmem gerekiyor da.
Aman dikkat et batmasın. Şunu da böyle bir sar böyle.
İşte ondan korkuyorum.
Ama onun yağları o.
Yağ mı?
Yağ.
Yağsa o zaman atma. Küçük kesmişsin ama ya.
Küçük mü? Çok mu? E sen küçük kes dedin ya dün.
Çok küçük kesmişsin ama.
Tam böyle şey jülyen jülyen kestim ama.
Aşırı küçük.
E, yapacak bir şey yok. Sen öyle dediğin için, çünkü bugün buna döndük ya.
Hı hı.
Dönmeseydik olurdu da. Bir de gece gece yaptım hemen. Sen de internete bakıyordun. İnternette bir sıkıntı vardı.
Evet, internet.
Yanımda olmayınca ben kendi kafama göre yaptım.
Ya internette bu aralar gerçekten çok büyük sıkıntı var.
Herkesin sanırım öyleymiş. Herkes öyle diyor.
Hı hı.
Ayşeler de dedi ya geçen.
Evet, şöyle ben.
Ben tutayım mı?
Evet, sen böyle tut, daha iyi olacak şimdi.
Tamam. Dönerci Zafer.
Usta.
<laughs> Eskiden de mi dönerciydim be?
Her zaman dönerciydim ben.
<laughs> Zafer Mutfakta. Vlog part iki. Bir kere daha girdin ya böyle. Ne yapmıştın o zaman?
Tabii.
Et yapmıştın.
Aynen öyle.
Karnım acıktı. Çok kötüyüm ben. Çok pis karnım acıktı.
Hı.
Sığmayacak değil mi sanki bu?
Sığmazsa alttan açarız onun şeyini.
O zaman tamam. Arkadaşlar oldu. Zafer güzel bir şekilde yaptı. Bunu da buraya ucuna takıyor şimdi. Sıkıştırıyor oraya. Bunu da altına koyacağız böyle. İçine sulaya, içine yağları aksın diye.
Ops. Kayırdım.
Bence olmuş artık bu ya. Tamam.
Şunu şuraya sıkıştıracağım da onu.
Hı hı.
Ellerimi de yıkadım ki.
Evet.
Şöyle.
Temiz olsun.
Hı hı. Bunu ilk önce koy. Akmaz nasıl olsa sonra bu.
Böyle koyuyorum, bir şey olmaz.
Bir altına koyalım. Onun altına.
Bunu alıyorum o zaman burada.
Onu alma üstüne, onu düşer. Bu düşer.
Ha doğru doğru.
En üste koy. En üste. Ha, evet. Çek onu.
Buraya mı?
Evet. Bir daha ah, oraya.
Tamam. Hadi bakalım bismillah. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz.
Aa, bir altına koyacağım bunu. Bunun bir altına koyacağım. Bir altına. Bir alt.
Ortaya koydum böyle. Onun yuvası var galiba orada değil mi?
Aha, burada yuvası var. Böyle döndüreceğiz birazcık. Ee, geçecek. Tamam, geçti.
Tamam değil mi?
Bu böyle duruyor.
E, tamam süper.
Ama dönüyor mu dönmüyor mu onu bilmiyorum.
E, dönmesine gerek yok zaten. Böyle pişer bu.
İyi, tamam.
Arkadaşlar oldu. Şimdi Zafer bir kestim bunu bakalım. İçi pişti mi? Dışarısı oldu gibi. Ama olmuştur herhalde. Evet olmuş.
Olmuş. Tamam, bu böyle dursun. Bunu dik koyacağız.
Tamamdır.
Dik keseceğiz çünkü. Ben denemek için baktım.
Evet tamam o zaman biz yiyelim. Afiyet olsun bizlere. Pilavım da burada oldu. Pilav üstü yiyelim artık.
Dönerci Kübra Usta.
Evet.
Neden öyle yaptın? Öyle şey şey kesmeden?
Zor olacak çünkü öyle. O yüzden. Zaten bunlar küçük küçük.
Hı hı.
Sıkıntı olmaz. Pilavın üstüne koyduk mu? Çok güzel görünmüyor mu?
Ee,
Tadı da çok güzel olmuş. Marine etmenin faydaları işte.
tabii.
Marine etmesen böyle lezzetli olmaz.
Hı hı.
Tamam. Pilavı da demlemeye almıştım. Maç mı var?
Bugün galiba Galatasaray'ın maçı var.
Öyle mi? Bir Galatasaraylı olarak sen.
Yani şimdi evet, bir Galatasaraylı olarak galiba diyorum.
<laughs> Evet. Çok ayıp şu an senin dediğin.
Evet, benim yaptığım çok ayıp.
<laughs>
Hani tüm Galatasaraylılardan özür diliyorum.
Pilav da tam bize göre olmuş.
Yani bakamadım Galatasaray maçı var mı yok mu.
Evet.
Grubuma bakmam gerekiyor benim Galatasaray grubunun aslında.
En güzeli şöyle yapmak.
Azal kendine.
Tamam, paylaşacağım daha. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.
Sizi de bu görüntüyle böyle veda ediyoruz.
Aa, çantamız geldi. Bakalım içinde ne var?
Bakalım bakalım. Krem. Çok güzel. Çantamız da çok güzel olmuş değil mi?
Evet, kim yaptı?
Arkadaşım Kübra yaptı. <laughs> Çok teşekkür ederiz.